Sabancı ailesinin açtığı miras davasıyla pek çok kez gündeme geldi Sevgi Sabancı. İhsan Sabancı'nın evlilik dışı ilişkisinden dünyaya gelmişti. Aileye tam 22 yıl önce dava açtı. Henüz sonuç alabilmiş değil. Peki bu süreçte neler oldu? Dava lehine sonuçlanırsa mirasta ne yapacak? İlk kez Sabah gazetesinden Tuğba Kalça konuştu. Bakın ne diyor?
9 ayrı miras davası açtı, hakkımı istiyorum diyerek 22 yıl hukuk mücadelesi verdi. Yıllardır suskunluğunu koruyan İhsan Sabancı'nın kızı Sevgi Sabancı ilk kez konuştu. Sabancı Holding kurucusu Hacı Ömer Sabancı'nın oğlu İhsan Sabancı'nın Nevin Tenik'le evlilik dışı ilişkiden dünyaya gelen kızı Sevgi Sabancı, mirasa ortak olabilmek için 2010 yılında mahkemeye başvurmuştu. Sabancılara karşı 9 ayrı miras davası açan Sevgi Sabancı, yıllardır koruduğu suskunluğunu ilk kez bozdu. Sabancılara ait tüm şirketlerde hakkı olduğunu savunan Sabancı, hakkında tedbir kararı alınan meşhur Atlı Köşk içinde hak talep etti. Kız kardeşi Sevilay Sabancı açtığı davayla 2022 yılında Atlı Köşk'ten pay almış, ardından payını satışa çıkarmıştı. Sevgi Sabancı mirastan alacağı payın bir bölümüyle babası İhsan Sabancı adına vakıf kurmayı planlıyor.